Gündem Bilgiler kanalından herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Cuma günlerinin artık yeni bir starı var. Hercai. Yıllardır bitmek tükenmek bilmeyen töre dizilerine bir yenisi daha eklendi. Peki konusu hakkında ve neden şu aralar çok eleştiriliyor? Bir fikriniz var mı? İşte videomuzda. Videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu türden içeriklerin devamı için videomuzu beğenmekten çekinmeyin. İyi seyirler. Bir erkek kadını istismar ettiğinde hepimiz biliyoruz ki buna bile hayranlık duyan ve ne zaman küslük bitecek de gerçekten karı koca olacaklar diye bekleyenler var. Küslük, bu arada tecavüz sonrası küslük. Törelerin varlığı ve işleyişi dizi yazarları tarafından eleştirilmek için bile yazılıyor olsa izleyiciler arasından bu korkunç karakterleri fenomenleştirenler türeyebiliyor. Şimdi de yeni tartışma konumuz Hercai dizisi oldu. Size birkaç maddede dizinin konusunu anlatalım. Sonra çekincelerimizi anlayacaksınız. Dizinin esas adamı Miran, canlandıran kişi Akın Akınözü. Miran Aslan Bey'in ailesi Şadoğlu ailesi tarafından adeta katledilmiş. Annesine tecavüz edilmeye çalışılmış. Babası, dedesi, herkes ölmüş. Miran'ın babaannesi Azize Hanım da kocasının çocuklarının, gelinlerinin intikamını alabilmek için torunu Miran'ı nefretle yetiştirmiş. Bu ilmek ilmek örülmüş dev zeka planı işliyor tabi. Miran bir iş adamı olarak Şadoğlu ailesinin karşısına çıkıyor. Miran ve ailesi bu konuda Şadoğlu ailesinden bir adamcağızı suçluyor ama biraz izlediğinizde kesinlikle fotoğraftaki Hazar'dan değil dededen şüpheleniyorsunuz. Takdir edersiniz ki hikayenin bir masum köylü güzeline ihtiyacı var. Reyyan, Hazar'ın üvey kızı. Annesi başkasına hamile kalmış ve Hazar da Reyyan'ı kabul etmiş. Dedesi durumu sindiremiyor tabi. Öz torunu değil ya, kızı küçümsüyor, aşağılıyor. Dede öz be öz torunu Yaren'e ise bayılıyor. Şunu anlıyoruz ki Reyyan'ın acil olarak bir beyaz atlı prense ihtiyacı var. O da kim olabilir? Tabii ki Reyyan'ın ailesinden intikam almak için gelen Miran Aslanbey. Miran ve ailesi yaşanan olaylar sonrası o daha küçükken Kars'a göçmüş. Şadoğlu ailesine kendisini Miran Aksoy olarak tanıtınca kimse kim olduğunu anlamıyor. Miran'ı iş adamı sanıyorlar. Reyyan'a talip oluyor. Reyyan da dünden hazır zaten. Saçlarını ısrarla alnının üstüne sabitleyen Miran'a derhal aşık oluyor. Fakat kıskanç Yaren durumu güçleştiriyor. Çünkü o da Miran'a aşık olmuş durumda. Dede Yaren'i çekmeye çalışıyor Miran'a ama olmuyor. Miran Hazar'ın kızı Reyyan'a kilitlenmiş durumda.
Reyyan'ın kuzeni Azat da kime aşık? Tabii ki amca kızı Reyyan'a. Biz ajite edilmiş şekilde kuzenine aşık olan bu adamın kına gecesi ağlamasını vesaire izliyoruz. Hatta aşkına karşılık bulamamasına üzülenler var. Ama en vurucusuna gelmedik. Miran'ın istemeye beraber geldiği ve devamlı itip kalktığı ablası ile arasında ne sır var? Karısı, ablası diye tanıştırdığı kadın bildiğiniz resmi nikahlı karısı, aynı zamanda da öz amca kızı. Şimdi bu adam zaten resmi nikahlıysa bu kızla nasıl evlenecek? Sahte nikah memuru ile evlenecek. Karısı gönül de düğüne geliyor. Hatta kocasının evlendiği kadına takı bile takıyorlar. Kocasının kulağına da şu aşık sözlerini fısıldıyor. Sakın gece gerdeğe falan girersin unutma. Senin karın benim. Miran bir ayıp ederek karısını dinlemiyor. Sahte nikah kıydığı Reyyan'la birlikte oluyor. Ertesi gün de bu kıza ben Miran Aksoy değilim. Git eve öğren. Miran Aslanbey kimmiş? Bilmiyoruz söyleme gerek var mı ama Miran dev üzgün bu arada. Kim hoşlandığı kızın karşısına çıkıp kendini başka biri gibi tanıtmak, gerçek karısıyla istemeye gitmek, sahte nikah kıymak, gelin olduğunu sanan kızla beraber olmak ve ertesi gün çekip gitmek ister ki? Karısı yani kuzeni ile şimdiye kadar hiçbir ilişki yaşamamış, ona da artık mükafatını alacaksın diyorlar. Öbür tarafta da mükafatını almış ama gururu da incinmiş ve evlenmeden ilişkiye girmiş bu kızcağız ne yapabilir ki? Tabii ki intihar eder ama yanan ölüm ateşi değil, intikam ateşi. Reyyan koca evinden kovulup evine gittiğinde de ona aynen şu söyleniyor. Ne kahpelik ettin de kocan seni kapıya koydu. Kandırılarak iş ortaklığı niyetinin verildiği adam tarafından istismar edilerek eve dönen bir kadın öldürülür. Başka ne yapacak? Ama kuzeni ona aşık olduğu için kurtarır gibi de duruyor. Miran da kendini affettirmeye çalışıyor tabii. Anlamakta zorlanacaklar için biri şöyle bir tablo çıkarmış. Zamanınızdan ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.